Siz bana dediniz ki elektronik kütüphanecilik hakkında ne, ne düşünüyorsun? Bir şey arz edeyim size. Bir volkanın çapı. Volkan.
Evet.
Değil mi? Yerimden kalkmaya üşendim. Gidip McDonald'ın veya efendim beni Alexander Murray'nin kitabını almayayım yerinden diye. Google'a girdim. Dedim herhangi bir volkan adını yazayım. Çapı çıksın. İnat ettim. Bir buçuk saatte bir volkanın çapını Google'da bulamadım. En sonunda Allah kahretsin dedim. Alexander McBurney kitabını aldım, açtım önüme McBurney, yazdım. Şimdi bu konuşma Caltech'te oldu.
Evet.
Caltech'tekiler dediler ki zaten Caltech'in kötü bir kütüphanesi var. Küçük. Dediler ki bundan da kurtulalım. Her şeyi elektronik yapalım. Çünkü özellikle mühendisler e, diyorlar ki ya bizim eski yayınlara zaten ihtiyacımız yok. Fakat jeoloji bölümü ayağa kalktı. Dedi ki böyle bir şey yapamazsınız. Çünkü dedi bizim uğraş, uğraştığımız konu, yani mesela benim hala bin sekiz yüz yetmişlerde Hint Jeoloji Servisi tarafından, Hint deyince yanlış anlamayın, İngilizlerin yaptığı Jeoloji Servisi tarafından yayınlanmış kitaplara ihtiyacım var. Bakacağım haritaya. Değil mi? Efendim internette var. Yok ya. İnternette her aradığınız yok. Çok azı var. Farkında değil millet bunun. Çünkü aramıyor. Yani şimdi biz hani elektronik kütüphaneye geçelim diyen zevat.
Yani daha ucuz olur. Hem işte yer yer bulma sorunu olmaz gibi pratik bir yöntemmiş gibi geliyor.
Doğru ama olmaz. Ama olmaz. Çünkü tabii ama bu arkadaşa sormak lazım. Zaten kaç kitap okudunuz hayatınızda? Ne kadar araştırma yaptınız? Benim hayatım kitapla geçiyor.
Evet.
Değil mi? Ve benim devletim bana destek olamadığı için ben babamın parasını harcıyorum kitap almak için.